Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul'da kapanışa baktığımızda nasıl okumalıyız? Piyasa biraz daha yükselmeye devam eder mi? Yoksa bugünkü haberin coşkusuyla beraber piyasayı evvela şöyle bir 11.150'ye kadar sert aldılar. Daha sonrasında da buradan daha fazla insanların eline mal mı satacaklar vesaire. Bunların değerlendirmesini sizlerle beraber yapma gayretinde olalım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, 10.000 puan hattının çok büyük bir savunma alanı olduğunu, 23-24 Ekim'e kadar buradaki sıkışmayı takip edeceğimizi, benim kişisel görüşüm olarak en azından erteleme beklediğimi ama erteleme haricinde de eğer mutlak butlan davasında reddedildiğini görürsek o zaman daha böyle yukarı yönlü, daha şen şakrak bir hareketin gelebileceğini konuşmuştuk. Daha çok burada ekstra olarak Citi'nin TL pozisyonlarını kapatması, yine benzer şekilde kararın Cuma gününe bırakılması gibi hususlar birazcık dikkat çekici hususlardı. Orayı bir yakın takip edeceğiz. O şekilde bakıyorduk. Ama genel tabloda pek çok şirketimizin göstergeleri dip noktasına kadar gelmişti. Türk Hava Yolları olsun, Sabancı Holding olsun, Koç Holding olsun, piyasanın lokomotif şirketlerinin trendleri ve satış göstergeleri veyahut da doğrudan doğruya güç göstergeleri inanılmaz düzeyde dip sahalara doğru inmişti. O açıdan göstergelere bakınca piyasa bundan daha kötüsü olmaz gibi bir görüntüdeydi. Ama tabii ki iç politika, iç siyaset, bunu tam anlamıyla okumak mümkün değil. Vebal sonuçta ama kendi kişisel görüşüm bunun erteleme yönünde olmasıydı ki daha iyisi oldu, reddedildi. Şimdi böyle bir baskı piyasanın üzerinden kalktı. Bugün 11.150'lere kadar yükselen endekste kim aldı, kim sattı ona bakalım ve hacim tablosunu da bir inceleyelim. Uzun aradan sonra 350 milyar liralık bir hacim var. Güçlü bir hacim önemlidir. Toplam işlem hacmi 350 milyar TL bandında, 340-350 bandında. Endekse yaklaşık olarak 3.9 milyar liralık bir para girişi var. Onu da söylemiş olalım. Ve şöyle alıcı kurumlara baktığım zaman BOFA almış 6.26 milyar lira, Tera 3.72. Yine şöyle bir baktığım zaman TEB 2.48, QNB yatırım 2.33 milyar lira, HSBC yani alım köşesi HSBC, QNBC, TEB'i gayet güzel. Satışta kim var? Yapı ve Kredi Bankası var. 4.59 milyar liralık satıyor. Info, Bulls, A1 Kapital ve Ziraat'te satıcılar köşesinde ve küçük yatırımcı da yaklaşık olarak 8.52 milyar liralık satış yapıyor. Yani küçük yatırımcı çok ciddi bir mal satmış der miyiz? Rahat rahat bunu da söyleyebiliriz. Aslında iyi bir göstergedir. Son yükselişte ya işte bu kadar riskin arasında tutmam kardeşim deyip satıp çıkanlar da olmuş zannediyorsam 11.150'ye kadar gelince böyle önemli ölçüde Piyasa cephesinde küçük yatırımcılarda satışlar gerçekleşmiş. Piyasanın yukarı yönlü momentumu açısından iyi bir gösterge bu kadar güçlü satışın olması. Evet, şöyle baktığımız zaman bakın tepeden şöyle bir satış var. Daha çok asıl takip edeceğim ana bölgeler 10.750'de. Lakin bu piyasada trend güçlüdür ve haftalık kapanış itibariyle çok güçlü bir kapanış yaptık diyebileceğim 10.850 ve 10.900 bantların üzerinde endeksin kapatması gayet pozitif gördüğüm bir başka konudur. O nedenle 1850, 1900 bantları benim için kritik bantlar olarak karşımda. Yine kapanış 260.87 seviyesinden oldu. Bakın şurada 50 ve 100 günlük ortalamalar 259 dolarda. Tabii ki şurası daha şık olurdu. 263 doların üzerine doğru çıkması önemli değil. Bakın 200 günlük ortalamaların da hemen kıyısına doğru, üzerine doğru fitil attık. Şimdi gelecek hafta 262,30 seviyesi dolar bazlı buralar kırılıyorsa piyasa bu sefer direksiyonu 274 dolara doğru kırmak isteyecektir. Daha evvel dava ertelendiğinde bakın şuralarda ertelenmişti. 10.200'lerde 248 dolarlarda. Bu seferki dip 239 dolara kadar geldi. Ha battı bitti, obo var, tobo var, şu var, bu var derken anlattık. Bakın buralarda kademe de yapılabilir diye anlattık. Kademe stratejilerini devreye aldık. Yine katıl üyeliklerinde yaptığım videolarda da ve yine doğrudan doğruya iletişim grubumuzda da Akbank gibi, Oyak Çimento gibi, efendime söyleyeyim Sabancı Holding gibi, yine Anadolu Grup Holding gibi çeşitli şirketlerde kademeli değerlendirmeye geçtiğimi anlatmış. Hatta kademe seviyelerime kadar da yazmıştım. Güzel kar marjları yazdılar. Mesela bir Akbank totalde %16, %17 gibi bir kar yazdı. Sadece bir hafta 10 günlük periyotta bence gayet güzel bir hafta 10 gün için. Evet, şöyle baktığımız zaman 259 dolar üzerinde kapanış yapması da yine endeksin pozitif bulduğum bir başka konuyken şöyle bakalım. Şurada 255 dolarlar üzerinde iyi bulurum. 255 dolar seviyesi nereye tekabül ediyor? Evvela ona bakalım. Yani gerilemelerde tolere edebileceğimiz bölge olarak bakıyorum. 255 çarpı 42 doları 42 tane piyasa 10.710. Demek ki 10.700, 10.710'a kadar geri çekilmeler normal. 259 dolar üzerinde kapanış yaptık. Gelecek hafta 262 dolarlar üzerinde başlatmak bizim için fevkalade olur. Biraz kapanışa doğru dediğim gibi hani küçük yatırımcının da bugün yoğun satışları varmış. Ve şöyle baktığım zaman 10.900 üzerindeki seyir bir şekilde oynaklıklarla beraber korunuyor. Veyahut da 10.750, 10.850 buralara doğru biraz geri çekilme oluyor ama akabinde alımlar gelmeye devam ediyorsa ve biz bu bantları hiç kırmıyorsak, yani kabaca 10.750 aşağısında hiç kapanış yapmıyorsak önümüzde 11.250 yeniden ve 11.500 yeniden var. Buralar üzerinde ise 11.800 ve 12.500 ise sene sonuna doğru hedef marj bantlar olarak karşımızda olacak. En azından mutlak butlan kararının masadan kalkması bu minvalde kıymetli.
Yine yükselişin lokomotiflerinden bir tanesi İş grubuna da alım geldi. Bakın İş Bankası üzerine çok yoğun bir stres hissediyordu. Hoşuna gitti şimdi bu karar. Bankacılık endeksi kritik sınıra kadar gelmişti ve bankacılık endeksinin yaptığı harekete bakalım şöyle. Bakın burada 14.900 ile 15.000'e kadar gelebilir diye bakıyorduk. 14.860 gelecek haftanın direnci olacak. 14.800 kaç kapatmış zaten? Orada bir yerde kapatmış. 14.847. Gelecek hafta bu seviye üzerine doğru atabilirse o zaman biz piyasalar nezdinde buranın 15.600 hatta eski zirvesine doğru hareket halinde olmaya devam ettiğini görebiliriz. Neden böyle düşünüyorum? Bunun da göstergeleri dibe kadar indirilmişti. Bakın daha bankacılık endeksi dipten dönmeye çalışıyordu. Yani eski zirvesine doğru gidip şuradaki Ichimoku bulutuna kadar gidebilir. Bunu bir yakın takip edeceğim. Tabii ki biraz küçük düzeltmeler falan olarak. Ama genelde bir kendince bir ivme yakalayabilir. Akbank burada bir numaralı takip ettiğim banka 53.95'te ben de bir kademe aldım diye yazmıştım. 53.95 sahalarından bakın şuralara kadar 61'e kadar zaten bekliyordum. 63 lira 95 kuruşa kadar atak yaptı. Oradan da geri sattılar. Bütün ortalamalar 58.55, buralar önemli. Gelecek hafta 62 lira 10 kuruş üzerine çıkarsa burada ilave hareket konuşacağız. Nereye kadar? 69 liraya kadar. Evvela 60, şu bugün yaptığı hareket işte şu 64'ler. İkinci yapacağımız hareket 69'lar ve üst zirve hedefimiz 73.40 ama oralara kadar gitmekte çok istekli olmayabilir. 58 lira 55 kuruş destek hattıyla takip edeceğiz. Üzerinde kaldıkça beğeniyoruz. 62 lira 10 kuruş ilk direncimiz olacak gelecek hafta. 62 lira 10 kuruş seviyesinin üzerine doğru atabiliyorsa hareketin devam edeceğini göreceğiz. Demek ki kısa vadede kar realizasyon bölgesi 58-55 üzerinde kaldıkça bir problem yok. Şurada 62, şuradaki evet 62 lira 15 kuruşlar üzerinde gelecek hafta kapanışlar başlıyorsa ara düşen trende kırıp yukarı yönlü devam ediyor diyeceğiz. Bir basit bunu da göstergesini göstereyim. Burası da bakın yine dipten dönmeye çalışanlardan olmuş. Yani sözün özü buralar çok aşırı satışa doğru gelmişti. Şimdi alımlarla beraber kısa vadeli güç göstergesi ilk kritik böyle düşen trend hattına doğru gelmiş. Burayı da gelecek hafta kırıp geçebilir. Çünkü şurada endeksin mumunu tekrar göstereyim. Endeks tarafında bu tarz güçlü, yüksek hacimli ve önemli kurumların alışlarıyla beraber gelen şuradaki mum öyle alelade bir mum olmaz. O yüzden şurada geri çekilmeler yapsa bile bu piyasada trendin devam edebileceğine dair önemli bir işarettir. Göstergelerde dipten döndüğü için önemsediğim bir görüntüdür. Bakın şurada RSI şöyle dipten ikili dip yapıp güzelce dönüyor. Bunun devamı gelir. Yani bakın şurada ikili dip yapmış. Buradan tekrar tepeye doğru gitmek isteyebilir. Bir iştah olabilir. Önüne malzeme de aldı şimdi. Bunları da bu formatla izleyeceğiz, takip edeceğiz. Yani iyi bir kapanış var. Borsa İstanbul cephesinde bu tablonun devam etmesi biraz daha mümkün. Araya girebilecek biraz daha böyle sinir bozucu konulardan bir tanesi işte Mansur Yavaş hakkında bir haftalık süre verilmiş. İşte soruşturmalar açısından açıklama yapması vesaire. Buna benzer bazı hikayeler var. Orayı bir izleyeceğiz. O kısmı bir takip edeceğiz.
Ama onun dışında şimdilik genel olarak biz formattan, haftalık kapanıştan gayet memnunuz. Bütün istediğimiz ortalama sahalarının üzerinde bir kapanış oldu. 10.850-10.900 üzerinde bir kapanış olması yine güzel. Beğeniyoruz yani bu kapanışı. Sağlıcakla kalın. Hafta sonu inşallah hisse senetleri cephesine ve genel piyasalara bakmaya devam ederiz. Bu zamana kadar düşse de çıksa da beraber takip etmeye devam ettik. Sağlıcakla kalın dostlar.